Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Başarılı oyuncu Serkan Çayoğlu'dan yeni paylaşım geldi. Serkan Çayoğlu yeni karesini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Yakışıklı oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Serkan Çayoğlu'nun yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Her an sizler için magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın, iyi seyirler.